Şimdi bak burada köstebek çıkmış. Köstebek yuvası. Nasıl hareketi yapıyor? Toprak yumuşak ya. Ama burası bayağı bir şüpheli bir yer. Yuvaları çok. Köstebek yuvalarında normalde başka türlü çarpı yapar bizimkisi yapmıyor. Burada da yine bir köstebek yuvası var. Bayağı bir kum çıkartmış. Doğal olarak çarpı. Bakalım nereye götürüyor. Biraz hızlı gidelim. Sinyali yakaladım mı? Giderim de giderim. Bak gördün mü? Burada büyük bir boşluk var. Havalandırma gibi.
Domuz yeri de olabilir ha.
Gördün mü? Buraya kadar getirdi.
Bak tecavüze uğramış biri.
Bak burada boşluk var. Görüyor musun? Çubuk buraya kadar getirdi ama içinde bir şey yok. Bak çek şurayı. Çek mi dikle gek lek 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 lek. Altta boşluk var, orayı buldu, gördün mü?
Ama Murat domuz veya tilki yatağı ha.
Ya şuraya kadar gidelim, sonra gidiyoruz. Çeşmelerin üç yüz metre, yedi yüz metre, yüz metre etrafında mallar olur. Mesela bu kuru dere, bunların kenarında ve altında mallar olur. Çünkü burayı kodlayarak yapar. Evet, kuru dere tam define aramak için çok ideal bir yer. Evet, burada çarpı yaptı. Çarpı yaparak Devam edelim. Şimdi geri geldi. Duvar yaptı. Kuru derenin altında oda olur mu? Olur. Kasa olur mu? Olur. Duvar. Geldik. Çarpı. Geldik. Duvar. Tam derenin içinde kasa verdi. Horosan kaya içine kasa yapıp burayı mesela sekiz metre kazarlar. İçine kasa yaparlar, kapatırlar. Su içine girmez. Yani burada kasa yapar. Evet, kasa iki çarpı yaptı. İki çarpı yaptı. Burada kasa olma ihtimali çok büyük. Dediğim gibi ne kadar? Bir, iki, üç, dört, beş, bir metre düş, dört metre. Burada kasa var. Ama çubuk öyle söylüyor. Kazılırken ne çıkar bilemeyiz. Başkan burada kasa verdi. Süper yer. Orada çeşme var. Çeşmenin bir metre burasında kasa var. Çok güzel, mantıklı bir yer. dört metre. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet, defineci dağda ne bulursa yer arkadaşlar. Erik bulursa erik, tilki bulursa tilki. Evet. Tekirdağ define keşif videosu. Hı hı. Eriğin tadı yaban mersini gibi, tadı çok güzel. Dal. Of. Hı hı. Geldi. De <coughs> define cini. Matrix bizimle define aramaya geldi arkadaşlar.
Oğlum adam kayboldu lan.
<laughs>
<laughs> Gitti lan adam.
Oğlum nereye gitti bu adam? <laughs> Vallahi kayboldu gitti.
Abi ağacın oraya gitti.
Bir o kadar daha yol varmış. Bir kilometre <laughs> beş kilometre çıktı.
<laughs> Kanki buradan herhalde Bulgaristan'a kadar <laughs> sınırı, sınırı geçeceğiz herhalde kanki.
Ha, öyle görünüyor. Pusulaya geldik neredeyse.
Vallahi. Ayçiçeği tarlası. Çaresiz kalmışım. Gözlerim şaşkın. Çile rüzgarında savrulmuşum. Dertler derya olmuş. Ben de bir sandal devrilip batmışım. Boğulmuşum ben. Dertler derya olmuş olmuş. Ben de bir sandal devrilip batmışım. Ümit yamanım ben. Dertler derya olmuş olmuş. Ben de bir defineci. Kanki adam. Vay. Bu ne lan? İçinde balık var. Tövbe tövbe. Balığın ne işi var burada? Şu güzelliğe bak. Suat gel gel şu güzelliğe bak gel. Gel yüzünü yıka. Bir daha bulamazsın bu suyu.
Köyde de var oğlum.
Şu güzelliğe bak abi. Mis gibi manzara.
Böyle dolu lan. Hayvanlar yiyor işte burada. Bak gel.
Ah mis gibi kanki be.
Hadi şuraya da bak sen.
Doğa gibisi yok be.
Çok çok ağır kol akıyor lan.
Dur o, su, o sudan bir içeceğim abi. Kaç zamandır buhar suyu içmedim. Bu çok eski bir çeşmeymiş. Yıkmış yeniden yapmışlar.
Kesin vardır bir şey bak. Ben sana söyleyeyim ama almışlardır.
Tutsana kanki.
Mümkün değil olmaması.
Kanki burada balık var ya bak hele.
Ya. Balıkçı lan.
Balık.
Biri balık yaptı ya. Nereden geliyor ha arkadan? E nasıl çıkıyor oğlum bu? Yukarıda burası. Hacı.
Basınç.
Yukarıdan geliyor o zaman ha. Burayı derinleştirseler var ya, şu hortumu aşağıya koysalar daha çok akar. Zaten kışın akar fazla. Yazda daha da akar.
Çözdün mü bir şeyler? Su iyi mi?
Süper.
Baksana buralara dediğin yere bak.
Oo, manzara gibi var mı arkadaşlar ya? Süper ya.
Tarlayı çeksene.
He?
Tarlayı. Ayçiçek tarlası.
Manzaraya bak.
X-Men gibi. <laughs> Rüzgar.